Merhabalar, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Ay burcu Başak olan sevgili dostlar. Efendim, bazı kalpler birbirine unutmamak üzere dokunur. Sessizlik içinde bile enerjiler konuşur bazen sevgili Başaklar. Eğer sen de hala aklındaki kişinin bir şekilde seni hissettiğini düşünüyorsan bu video sana bir işaret olabilir. Bugün aklındaki kişinin sana doğru bir eylemi olacak mı? Evrenin zamanı mı geldi yoksa hala beklemen mi gerekiyor? Bunu tarotun diliyle birlikte çözeceğiz sevgili Başaklar. Evet, aklınızdaki kişi şu anda nelerle uğraşıyor? Hangi mevcut enerjilerde, buna bakacağız. Ondan sonra da sorumuzu tarot destemize soracağız sevgili Başaklar. O güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hep birlikte açılımımıza başlayalım. Evet, tam da şu anda an itibariyle hangi enerjilerle meşgul, hangi enerjilerle uğraşıyor bu aklınızdaki kişi? Buna bakıyoruz efendim. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlarıma niyetle. Bugün enerjileri astrolojik, evrensel enerji kartlarımdan alacağım sevgili dostlar sizler için. Hadi bakalım, hazırsanız zamansız zamana niyetle hazırsanız başlayalım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Jüpiter enerjisiyle geldi aklınızdaki kişi. Detaylandıracağım elbette ki sevgili değerli dostlar. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi nelerle uğraşıyor buna bakıyoruz sevgili Başaklar. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek isterseniz, tarot açılımı isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Şu kart gelmek istedi ve ben bunu almak istiyorum sizin için. Satürn. Evet efendim. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Telefon numaramı verdim mi ben şimdi arkadaşlar? beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç. Ee, bazen unutuyorum, kusuruma bakmayın sevgili dostlar. Şimdi kişinin enerjileri, kişi Jüpiter'le geldi. Jüpiter enerjisi aktif şu anda kişide. Mutluluk arzusu aktif. Belki de bolluk, bereket, İyimser düşünceler içerisinde fırsatlar sunuyor hayat ona olabilir. Yeni başlangıçlar içerisinde olabilir. Kişinin inancı çok daha fazla artmış olabilir. İnançlar, felsefeler şeklinde sevgili dostlar. Şimdi Jüpiter evet güzeldir astrolojide. Bolluk, bereket enerjisidir. Fakat Jüpiter'de büyütme enerjisi olduğu için olumsuz olanı da büyütüyor sevgili dostlar. Bakın. Yani kişi şu anda çok çalışıyor dedi kartımız bize burada. Bunu da büyütmüş. Normalin dışında çalışıyor olabilir. İnançlı yapı geldi yine. Sınırlarda zorlanma, otoritelerde bir zorlanma olabilir sevgili dostlar. Bu kişinin hayatındaki otoriteler patronda olabilir. Öte yandan Pallas sabit yıldızımız bize diyor ki planlı hareket etme, ileri görüş, rasyonel düşünmek, bir muhakeme etmek aslında. Kişi hayatını bir muhakeme ediyor şu anda sevgili dostlar. Adalet arıyor olabilir ya da e, adaletsiz davrandığı durumlar varsa bunları şu anda bir süzgeçten geçiriyor sevgili dostlar. Hayat şu anda bu kişiyi bir muhakeme etme sürecine e, sürecinden geçiriyor. Öte yandan burada Juno kartıyla kişide şu da var. Bağlanma arzusu çok yüksek. Cinsellik artışı var. Sevgide bir verimlilik var sevgili dostlar. Dengede kalmaya çalışıyor. Uyum istiyor aslında baktığımızda. Kişide şu var. Biz olma isteği var sevgili dostlar. Kişi belki de bunun için çok uğraştı. Ee, ama ben ne kadar yapabildim? İşte muhakeme. E, bunu yapabildim mi ya da? Buralardan geçiyor sevgili dostlar. Kişi ikili ilişkilerde de bu böyle. Mevcut hayatında da, e, mevcut hayatındaki ilişkilerde de bu böyle. Stratejik yaklaşımlar var kişide. Stratejik. Bu kişi çok stratejik sevgili dostlar. Ee, cesaret göstermeye çalışıyor, dürüst olmaya çalışıyor şu anda. Bu enerjiler çok aktif kişide. Satürn diyor ki bize burada, bu kişinin hayatında e, gerçekten dürüst olduysa bu kişi ve disiplinli bir şekilde çalıştıysa zaten bunun karşılığını görecek. Öyle bir süreçten geçiyor. Ama hayır bunu yapmadıysa kişi, Şu anda Satürn bu kişiyi zorluyor. Satürn bizim astrolojide baş öğretmen dediğimiz gezegenimizdir sevgili dostlar. Sorumluluklarından sorumluluk öğretir, disiplin öğretir, zorlar, engeller, görmesi gerekeni, e, hayatın ona öğretmesi gereken durumlarla ilgili şu anda kısıtlıyor olabilir bu kişiyi. Bu kişinin özgürlüğü olmayabilir şu anda. Kendini kısıtlanmış, engellenmiş hissediyor olabilir sevgili dostlar. Satürn bundan bahsediyor aynı zamanda bu kişinin hayatında tam da şu anda an itibariyle sevgili Başaklar. Peki efendim, şimdi sizinle ilgili sorumuzu soralım bakalım kişiye. Şu ışığımı şöyle düzeltmek istiyorum. Evet. Size doğru bir eylemi olacak mı? Tam da şu anda an itibariyle bunu soruyorum sevgili değerli Başaklar. Evet efendim. Tarot destemi sizler için karıştırıyorum. Kişinin, o bakın nasıl attı, asa kraliçesiyle attı kendini. Bundan bahsediyor. Detaylandıracağız. Eylemi olacak mı efendim? Tam da şu anda kılınç şövalyemiz var. Tılsım kraliçesi dedi. Tılsım dokuzumuz var. Kupa altılısı sevgili Başaklar. Ve kupa kraliçesi. Evet. İlginç şimdi. Asa kraliçesiyle bir kere bu kişi der ki sevgili dostlar, bakın bu kişi genel şöyle baktığımda kartlarıma hepsine, kişi bir kere burada size hayranlık besliyor. Bu kişiyle geçmişiniz varsa sevgili dostlar, e, şu anda geçmiş enerjiler çok hakim. Geçmişte yaşadığınız güzel günler hakim ve kişi sizi çok özlüyor şu anda. Bundan bahsediyor efendim. Öte yandan kişi der ki sizin çok güçlü bir karakter olduğunuzu, tuttuğunuzu koparttığınızı, e, gerçekten isteyip de elde edemediğiniz hiçbir şeyin olmayacağından bahsediyor burada sizin. Evet. Öte yandan şu anda ayrı olabilirsiniz. Araya soğuk mesafeler girmiş olabilir kılınç şövalyesiyle. Bundan bahsediyor kişi sevgili dostlar. Yine burada Bu kişi sizin yanınızda e, kendini arındırdığınızı, ona iyi geldiğinizi, şifacı bir tarafınızın olduğunu, aslında sizin yanınızda kendini çok iyi hissettiğinden bahseder bize burada. Öte yandan aranızda para mevzuları girmiş olabilir. Şu anda bu aklınızdaki kişiyle alma verme, e, parayla alakalı alma verme konularında bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ya da bu süreç devam ediyor da olabilir sevgili Başaklar. Kişi bundan bahsediyor. Bu yaşananlardan dolayı mesafe girdi, soğuk mesafe girdiğinden bahsediyor burada sizinle ilgili. Eylem, eyleme baktığımızda kişi dediğim gibi e, sizi o kadar çok özlüyor ki duygusal olarak bir eylemi görünüyor daha çok. Evet, eylem potansiyeli var ve bunu da duygusal olarak e, yapma potansiyeli yüksek. Özlemle, arzuyla hani bunu yapacak size. Duygusal bir adım, duygusal bir eylemden bahsediyor sevgili e, Başaklar. Kişi sizinle iletişime geçecek efendim. Burada E, dokuzlu vadelerde e, eyleme geçme olasılığı var. Dediğim gibi bu eylem daha çok duygusal olacak sevgili değerli Başaklar. Bundan bahsediyor kişi bize burada. Hatta ondan adım beklediğinizi, haber beklediğinizi bildiğini, sizin de onu özlediğine, özlediğinizi düşünen, bundan emin olan bir aklınızdaki kişi var. Kişiye göre de siz aynı zamanda zeki olduğunuz kadar da onun gözünde duygusal bir tarafınız var. Yani duygusal bir kral, duygusal bir kraliçesiniz. Bu ne demek? Kişiyi çok fazla sahiplenebilecek, onu çok fazla sevebilecek, onu çok fazla şefkat gösterebilecek bir insan olduğunuzu. Belki de bunları gösterdiniz sevgili dostlar. Bundan bahsediyor kişi. Yani kişi, bu kişi size duygusal bir konuşma yapacak. Duygusal bir eylem var sevgili dostlar kişide. Dediğim gibi dokuzlu vadede kişiden bir adım, bir eylem gelme olasılığı yüksek dediği açılım bize sevgili Başaklar sizler için efendim. Şimdi aşk destemizden bu açılımın üstüne aklınızdaki kişiyle alakalı mesaj alalım. Sevgili Başaklar, bakalım ne söyleyecek?
Sizler için efendim aşk destemiz. Güzelce karıştıralım. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin efendim. Sizler için sığınak dedi. Biraz yalnız zaman geçirerek kendi kendinize olmanın tadını çıkarın. İyileşin ve gerçek benliğinizle yeniden bağlantı kurun diyor sevgili Başaklar. Evet, biraz e, kendinizi dinlemeniz lazım. İçsel bir kalbinize yolculuk yapmanız lazım. Hem bu konuyla alakalı sevgili değerli dostlar bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Hem kendinizi hem de bu aklınızdaki kişiyle alakalı mevzuları. Bir kart daha alalım efendim. Mesafe ve zaman. Evet, aklınızdaki kişi de mesafeden bahsetmişti zaten. Şimdi diyor ki araya mesafenin ya da zamanın girmesi bağlı, e, bağlılığı test etmek için diyor. Bu kişinin sizin için ne kadar önemli olduğunu değerlendirmeniz için size zaman sağlar diyor sevgili dostlar. Evet, bakın sığınaktan sonra da kendinize zaman ayırmanız gerektiğini söylüyor. Bu kişiyle alakalı dediğim gibi yaşananlar, bu kişiyle alakalı durumları aslında değerlendirmeniz gerektiğini, bunun için size şu anda bir zaman verildiğinden bahsediyor. Evren şu anda size bir zaman vermiş ve bunu da değerlendirmeniz için yapmış. Bundan bahsediyor. Bir kart daha alalım. Koşulsuz aşk dedi efendim. Bakar mısınız? Aşkınız en özgür ve derin haline doğru evriliyor diyor kimileriniz için. Kimse sizi ruh eşinize karşı döndüremez. Aşkınız her türlü koşuldan arınmış olarak gerçek haline ulaşmıştır diyor. Sevgili değerli Başaklar, bu benim aklımdaki kişi ruh eşim diyorsanız, aranızdaki bağı hissediyorsanız bu kart size efendim. Bu enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Mühürlemek için de yorumlara mühürledim yazabilirsiniz. Şimdi eğer aranızdaki aşk böyleyse, siz bunu hissediyorsanız zaten aşkınız dönüşüyor sevgili dostlar. Bir dönüşüm evresinden geçmiş ve gerçek haline ulaşmış. Yani hayat sizi tekrar bir araya getirecek sevgili değerli Başaklar. Bundan bahsediyor efendim kartımız sizler için. Evet sevgili değerli Başaklar, açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz efendim abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli.
Net cevaplar için bireysel danışmanlık almanız önemli diyorum sevgili Başaklar. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Kolektife şifa olsun efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.